Açlık Oyunları 24. Bölüm. Durumu Peeta'ya izah etmem biraz zaman alıyor. Tilki suratın ben erzakları havaya uçurmadan önce nasıl yiyecek çaldığını, sadece hayatta kalmasına yetecek ve dikkat çekmeyecek kadar şey almaya özen gösterdiğini, bizim kendimiz için topladığımız orman meyvelerini düşünmeden yediğini anlatıyorum. Bizi nasıl bulduğunu merak ediyorum, diyor Peeta. Sanırım benim hatamdı. Hele senin dediğin kadar çok gürültü çıkardıysam. Bizi takip etmek bir koyun sürüsünü takip etmekten zor olmazdı, biliyorum. Ama inceliğimi kaybetmeden, o çok akıllı bir kız Peeta, diyorum. Daha doğrusu kızdı. Sen kurnazlığını alt edene kadar. Ama bilerek yapmadım. Bana hiç doğru gelmiyor. Yani önce o yemeseydi ikimiz de ölebilirdik. Peeta duruyor. Hayır, ölmezdik. Sen meyvelerin zehirli olduğunu anlamıştın, değil mi? Başımla onaylıyorum. Biz bu meyvelere gece kilidi deriz. İsmi bile kulağa öldürücü geliyor, diyor. Üzgünüm Katniss. Ben onların senin topladıklarından olduğunu sanmıştım. Özür dileme. Bu bizim eve bir adım daha yaklaştığımız anlamına geliyor, değil mi? Ben kalan meyveleri atayım. Peeta mavi plastik parçasını dikkatle alıyor ve içindekileri ormana doğru atmak üzere harekete geçiyor. Bekle! Diye sesleniyorum. Birinci mıntıkadaki çocuğun deri kesesini buluyorum ve içine bir iki avuç meyve dolduruyorum. Tilki suratlı kandıysa Kato da kanabilir, diyorum. Peşimizdeyse keseyi kazayla düşürüveririz. Eğer alıp yerse... Merhaba 12. mıntıka, diyor Peeta. Aynen öyle, diyorum ve keseyi belime tutturuyorum. Şimdi nerede olduğumuzu anlamıştır. Yakınlarda bir yerdeyse ve aracı gördüyse kızı bizim öldürdüğümüzü anlayıp peşimize düşecektir. Peeta çok haklı. Bu Kato'nun beklediği fırsat olabilir. Fakat şimdi kaçsak bile pişirmemiz gereken etler için ateş yakmak zorunda kalacağız. Kato dumanları görecektir. Ateş yakalım, diyorum. Hemen şimdi. Çalı çırpı toplamaya koyuluyorum. Onunla yüzleşmeye hazır mısın? Yemek yemeye hazırım, diyorum. Şansımız varken yiyeceklerimizi pişirmemiz daha iyi olur. Nerede olduğumuzu biliyorsa biliyor. Ancak ikimizin birlikte olduğumuzu ve tilki suratı bizim öldürdüğümüzü de tahmin ediyordur. Bu senin iyileştiğini gösterir. Ateşte saklanmadığımızı ve onu buraya davet ettiğimizi gösterir. Sen olsan gelir miydin? Belki de hayır, diyor. Peeta ateş yakmak ve ıslak odunlarla koyu bir duman yaratmak konusunda bir sihirbazdan farksız. Çok kısa bir süre içinde tavşanları ve sincabı pişirmeye, yapraklara sardığım kökleri közlemeye başlıyorum. Sırayla yeşillik topluyor ve Kato'yu kolaçan ediyoruz. Ancak tahmin ettiğim gibi ortalarda görünmüyor. Yemek pişince büyük kısmını paketleyip çantaya dolduruyorum. İkimiz de elimize birer tavşan bacağı alıp yürümeye başlıyoruz. Ben ormanın iç kısımlarında iyi bir ağaca tırmanıp geceyi geçirmek üzere kamp kurmak istiyorum ama Peeta karşı çıkıyor. Ben senin gibi tırmanamam Katniss. Hele bu bacağımla. Yerden 15 metre yükseklikte uyuyabileceğimi hiç sanmıyorum.
Ama açıkta kalmak hiç güvenli değil Peeta, diyorum. Mağaraya dönemez miyiz? Hem suya yakın hem de orada kendimizi savunmamız daha kolay. İç geçiriyorum. Bu, sabah avlanmak üzere terk etmek zorunda kalacağımız bir yere ulaşmak için uzun saatler boyunca yürümek ya da patırtı çıkarmak mı demeliydim? Demek. Ama Peeta öyle sık sık talepte bulunan bir insan değil. Bütün gün talimatlarıma uydu ve eminim durum tam aksi olsaydı beni geceyi ağacın tepesinde geçirmeye zorlamazdı. Birden bugün ona karşı pek de nazik davranmadığımı fark ediyorum. Çok gürültü çıkardığı için azarlayıp durduğum yetmezmiş gibi ortadan kaybolduğu için çığlık çığlığa bağırdım. Açık havaya ve güneşe çıkınca Cato'nun gölgesinde mağaradaki romantizmimiz uçup gitti. Eminim haymitch bana sinir oluyordur. İzleyicilere gelince. Uzanıp Peeta'yı öpüyorum. Tabii, diyorum. Hadi mağaramıza dönelim. Memnun olmuş ve rahatlamışa benziyor. Kolay oldu, diyor. Ucuna zarar gelmemesine özen göstererek ağaca saplanan okumu çıkarıyorum. Bu oklar artık yemek, güvence ve hayatın kendisi demek. Ateşe birkaç dal daha atıyoruz. Dumanı daha birkaç saat tüter. Gerçi bu noktada Cato'nun herhangi bir çıkarımda bulunacağından da emin değilim. Dereye vardığımız zaman suyun seviyesinin bir hayli düştüğünü ve akıntının eski hızına döndüğünü görüyorum ve suyun içinden yürümemizi öneriyorum. Peeta da bu önerimi memnuniyetle karşılıyor. Suyun içinde daha az gürültü çıkaracağı için bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Gerçi aşağı doğru yürüyecek olmamıza ve tavşanla enerji toplamamıza rağmen mağaraya yolumuz uzun. İkimiz de bugünkü uzun yürüyüşün ardından bir hayli yorgunuz. Üstelik pek bir şey de yemedik. Cato ile karşılaşma ve balık görme ihtimaline karşılık okumu ve yayımı hazır tutuyorum ama dere tuhaf biçimde canlı yaratıklardan arınmış gibi görünüyor. Mağaraya yaklaşırken ayaklarımızı adeta sürüklüyoruz. Güneş ufukta kaybolmak üzere. Su şişelerimizi doldurup sığınağımıza çıkan yokuşu tırmanıyoruz. Pek matah olmasa da bu vahşiliğin ortasında bizim için ev kavramına en yakın yer burası. Üstelik batıdan esmeye başlayan rüzgarı da göz önüne alınca bir ağaç tepesinden daha korunaklı olacağı kesin. Güzel bir yemek hazırlıyorum ancak Peeta yemeğin ortasında uyuklamaya başlıyor. Günlerce hareketsiz kaldıktan sonra avlanmanın acısı yavaş yavaş çıkıyor. Uyku tulumuna girmesini sağladıktan sonra yemeğinin kalan kısmını uyandığı zaman yemesi için bir kenara ayırıyorum. Hemen uykuya dalıyor. Uyku tulumunu çenesine kadar örtüp yanağına bir öpücük konduruyorum. Bunu seyirciler için değil, kendim için yapıyorum. Çünkü hala burada olduğu ve sandığım gibi dere kıyısında ölmediği için minnettarım. Cato ile tek başıma karşılaşmak zorunda kalmayacağım için. Tek bir hareketle boyun kırabilen, Thresh'i alt edecek güce sahip, başından beri beni gözüne kestirmiş olan gaddar ve kana susamış Cato.
Büyük olasılıkla eğitimdeki notumla onu geride bıraktığım andan beri benden nefret ediyor. Peeta gibi bir çocuk böyle bir şeyi umursamazdı. Ama içimden bir ses puanımın Cato'nun dikkatini çektiğini söylüyor. Bu o kadar da zor bir şey değil. Erzakların havaya uçurulduğunu öğrendiği zaman gösterdiği o saçma tepkiyi hatırlıyorum. Diğerleri de üzülmüştü elbette ama Cato tamamen aklını oynatmıştı. Artık Cato'nun akıl sağlığından şüpheleniyordum. Gökyüzü mühürle aydınlanıyor. Tilki suratın yüzünün göğe yansımasını ve sonra dünyadan sonsuza dek silinmesini izliyorum. Peeta bir şey demedi ama gerekli bile olsa kızın ölümüne neden olmaktan hoşnut olduğunu hiç sanmıyorum. Tilki suratı özleyeceğimi söyleyemem ama bende hayranlık uyandırdığını itiraf etmeliyim. Tahmin ediyorum ki hepimize bir test uygulasalar en zeki haraç o çıkardı. Aslına bakarsanız bir tuzak kurmuş olsaydık hisseder ve meyvelerden uzak dururdu. Kızı yıkan Peeta'nın cehaleti oldu. O kadar çok zamanımı rakiplerimi hafife almadığımdan emin olmaya ayırdım ki onları gözümde büyütmenin de tehlikeli olabileceği hiç aklıma gelmedi. Düşüncelerim yeniden Cato'ya dönüyor. Tilki suratı nasıl biri olduğunu ve nasıl hareket ettiğini çözdüğümü düşünürken Cato'nun kaygan zemin olduğuna inanıyorum. Güçlü, iyi eğitimli fakat zeki mi bilmiyorum. Tilki surat gibi değil. Ayrıca tilki suratın sergilediği müthiş kontrolden de yoksun. Bana göre Cato öfke anında kontrolünü ve karar verme yetisini kaybedebilir. Bu konuda kendime de pay çıkarmıyorum. Mesela domuzun ağzındaki elmaya okumu savurduğum an öfkeden deliye döndüğüm bir andı. Belki de Cato'yu sandığımdan daha iyi anlıyorumdur. Vücudumun bitkinliğine rağmen zihnim son derece uyanık. Bu yüzden Peeta'nın her zamankinden daha uzun süre uyumasına izin veriyorum. Hatta uyanması için omzunu sarstığımda yumuşak ve gri bir gün ağarmak üzere. Neredeyse panik halinde çevresine bakınıyor. Bütün gece uyumuşum. Bu hiç adil değil Katniss. Beni uyandırman gerekirdi. Gerinerek uyku tulumunun içine giriyorum. Şimdi uyuyacağım işte. İlginç bir şey olursa beni uyandırırsın. Görünüşe bakılırsa hiçbir şey olmuyor çünkü gözlerimi açtığımda kayaların arasından aydınlık bir güneşin parladığını görüyorum. Dostumuzdan haber var mı? Diye soruyorum. Peeta başını sallıyor. Hayır, insanı rahatsız edecek kadar sessiz. Sence oyun kurucularının bizi bir araya getirmeleri ne kadar sürer? Tilki surat dün öldü. İzleyicilerin bahis oynayıp sıkılmaya başlamaları için yeterince zaman geçti. Bana sorarsan her an bir şey olabilir. Ben de, evet, içimden bir ses bugünün büyük gün olduğunu söylüyor, diyorum. Oturup son derece huzurlu görünen çevreye bakınıyorum. Nasıl yapacaklar acaba? Peeta sessiz kalıyor. Bu yeterli cevap değil.
Pekala, onlar harekete geçene kadar güzel bir av gününü ziyan etmemiz için bir neden yok. Ancak başımızın belaya girmesi ihtimaline karşılık midemizin aldığı kadar yemek yemeye gayret etmeliyiz, diyorum. Ben zengin bir yemek hazırlarken Peeta eşyalarımızı toparlıyor. Tavşanlardan, köklerden, yeşilliklerden geriye kalanlarla son çörekleri ve peyniri de ortaya koyuyorum. Stoğa sadece sincap ve elmaları bırakıyorum. Karnımız doyduğunda geriye sadece tavşanın kemikleri kalıyor. Yağ içindeki ellerim pislik duygumu iyice perçinliyor. Belki dikişte her gün banyo yapma fırsatı bulamıyoruz ama son zamanlardaki halimizden daha temiz olduğumuz kesin. Ayaklarım dışında, deredeki uzun yürüyüşümüz sayesinde bütün vücudum pislik içinde. Mağaramızdan ayrılırken son noktayı koyduğumuzu hissediyorum. Arenada bir gece daha geçireceğimizi hiç tahmin etmiyorum. Bir şekilde ölü ya da diri bugün buradan çıkacağımızı sanıyorum. Kayaları okşayıp içimden veda ediyorum. Yüzümüzü gözümüzü yıkamak üzere dereye gidiyoruz. Tenimin soğuk suyla temas etmesi için çıldırıyorum. Saçlarımı yıkayıp ıslakken örebilirim. Dereye yaklaşırken kıyafetlerimizi de hızlı yollu yıkayabileceğimizi düşünüyorum. Ya da daha doğrusu dereden geri kalanlara demeliydim. Karşımızda kupkuru bir dere yatağı duruyor. Eğilip elimi yere sürüyorum. Nemli bile değil, diyorum. Biz uyurken bütün suyu çekmiş olmalılar. Daha önce susuz kaldığım günlerde dilimin nasıl kuruduğunu, vücudumun nasıl sancı çektiğini ve zihnimin nasıl bulandığını anımsayınca dehşete düşüyorum. Şişelerimiz ve mataramız neredeyse tamamen dolu. Ama iki kişinin tüketimi ve bu sıcak güneşle dibini getirmemiz çok sürmeyeceğe benziyor. Göl, diyor Peeta. Gitmemizi istedikleri yer orası. Belki gölcüklerde hala su vardır, diyorum. Bakabiliriz, diyor Peeta. Ama sadece kibarlık ediyor. Çünkü ben de bir ara ayağımı soktuğum gölete gittiğimiz zaman neyle karşılaşacağımızı tahmin edebiliyorum. Kupkuru, tozlu bir çukur. Yine de zaten sahip olduğumuz bir bilgiyi doğrulamak için yola çıkıyoruz. Haklısın, diyorum. Bizi göle çekmeye çalışıyorlar. Orada saklanacak yer yok. Hem bu sayede görüşlerini bloke edecek herhangi bir engel olmadan kanlı bir kavgaya şahitlik edebilirler. Hemen mi gitmek istersin, yoksa suyumuzun tükenmesini mi bekleyelim? Şimdi hazır karnımız tokken ve yeni dinlenmişken gidelim, diyor Peeta. Gidelim, bu işi bitirelim. Başımla onaylıyorum. Çok komik. Yeniden oyunların ilk gününe dönmüşüz gibi hissediyorum. Yeniden aynı konuma gelmişiz gibi. 21 haraç hayatını kaybetti ama hala Kato'yu öldürmemiz gerekiyor. Aslında başından beri öldürülmesi gereken hep o değil miydi? Şimdi bana diğer haraçlar sadece küçük birer engelmiş, bizi oyunların asıl savaşından uzak tutan, dikkatimizi dağıtan ayrıntılarmış gibi geliyor. Sanki asıl mücadele ben ve Kato arasında geçmeliymiş gibi. Ama hayır, hemen yanı başımdaki çocuk da var. Kolunu omzuma attığını fark ediyorum. 2'ye karşı 1, diyor. Kolay lokma olacak.
Bir dahaki yemeğimizi Kapitol'de yiyeceğiz, diyorum. Bundan emin olabilirsin, diyor. Bir süre öylece birbirimizi, güneşin ışıklarını ve ayaklarımızın altında hışırdayan yaprak seslerini hissederek duruyoruz. Sonra tek bir kelime etmeden ayrılıp göle doğru yürümeye başlıyoruz. Peeta'nın ayak seslerinin hangi kemirgenleri kaçırdığı, hangi kuşları ürküttüğü umurumda değil artık. Kato'yla savaşmak zorundayız ve bu işi düzlük arazi yerine burada yapmayı tercih ederim. Fakat böyle bir tercih hakkım olduğunu hiç sanmıyorum. Eğer oyun kurucular bizi açıkta dövüştürmek istiyorlarsa bu iş açıkta olacak demektir. Birkaç dakika boyunca kariyerlerin beni tuzağa düşürdükleri ağacın altında durup dinleniyoruz. İz sürücü arıların kovanından geriye kalan, sağanak yağışlarla iyice parçalanıp sıcak güneşin altında kavrulan parçalar doğru yerde olduğumuza işaret ediyor. Çizmemin ucuyla kovanı itiyorum. Lime lime dökülüp toza dönüşüveriyor. Rue'nun gizlice tünediği ve hayatımı kurtarmak için beklediği ağaca bakmaktan kendimi alamıyorum. İz sürücü arılar. Glimmer'ın şişmiş vücudu. O korkunç halüsinasyonlar. Hadi gidelim, diyorum. Bu yeri saran karanlıktan bir an önce kurtulmak istiyorum. Peeta itiraz etmiyor. Güne geç başladığımız için düzlüğe vardığımızda akşam olmak üzere. Kato'dan hiçbir iz yok. Hatta güneşte ışıl ışıl parlayan altın renkli kornukopyadan başka hiçbir şey yok demek daha doğru olur. Kato'nun bize bir tilki surat numarası çekmesi ihtimaline karşılık kornukopyanın çevresini dolaşıp içinin boş olduğundan emin oluyoruz. Sonra sanki verilen talimatlara uyar gibi itaatkar bir tavırla göle gidip su şişelerimizi dolduruyoruz. Güneş batarken kaşlarımı çatıyorum. Onunla karanlıkta savaşmak istemeyiz. Sadece bir çift gözlüğümüz var. Peeta büyük bir dikkatle suyun içine iyodin damlatıyor. Belki de bunu bekliyordur. Ne yapmak istersin? Mağaraya mı dönsek? Ya mağaraya dönelim ya da bir ağaç bulalım. Fakat önce ona yarım saat daha zaman verelim. Sonra saklanırız, diyorum. Gölün kenarında dört bir yandan görülebilecek şekilde oturuyoruz. Düzlüğün kenarındaki ağaçlarda alaycı kuşların uçuştuklarını görür gibiyim. Şakıdıkları melodileri parlak renkli toplar gibi atıp tutuyorlar. Ağzımı açıp Rue'nun dört notalı melodisini mırıldanıyorum. Sesimi duyunca meraklanıp duraksadıklarını ve daha fazlasını duymak için kulak kesildiklerini görüyorum. Sessizliğin içinde aynı notaları tekrar ediyorum. Önce bir alaycı kuş melodime karşılık veriyor. Sonra bir tane daha ve sonra bütün kuşlar aynı melodiye ses veriyor. Baban gibi, diyor Peeta.
Parmaklarım tişörtüme takılı duran iğneye gidiyor. Bu Rue'nun şarkısı, diyorum. Sanırım hatırladılar. Müzik yayıldıkça güzelliğini daha iyi idrak ediyorum. Üst üste binen notalar birbirlerini yüceltiyor ve hoş ve doğaüstü bir ahenk yaratıyorlar. Rue sayesinde 11. mıntıkanın bahçe işçilerini her akşam evlerine uğurlayan melodi buydu demek. Acaba artık Rue olmadığına göre onun yerine bu görevi bir başkası üstlenmiş midir? Bir süre gözlerimi yumup sesleri dinliyorum. Şarkının güzelliği beni büyülüyor. Sonra bir şey müziği bozmaya başlıyor. Sesler tuhaflaşıyor, notalar eksiliyor. Alaycı kuşların sesleri yüksek perdeden çığlıklara dönüşüyor. Ayağa fırlıyoruz. Peeta bıçağını çekiyor, ben okumu hazırlıyorum. Ve o anda Cato ağaçların arasından fırlayıp üzerimize saldırıyor. Elinde mızrak yok. Aslına bakarsanız elleri bomboş. Yine de doğruca üstümüze koşuyor. İlk okum ona doğru uçuyor, göğsüne çarpıp açıklanamaz şekilde sekiyor. Peeta'ya bir tür zırhı var diye bağırıyorum. Aslında bunu tam zamanında yapıyorum çünkü Cato neredeyse üzerimize çıkıyor. Bütün gücümü topluyorum fakat Cato hızını kontrol etmeye yeltenmeden süratle tam aramızdan geçiyor. Nefes alıp verişinden, morumsu yüzünden, akan terlerden uzun süredir koştuğunu anlıyorum. Aslında bize doğru koşmuyor, bir şeyden kaçıyor. Ama neden? Gözlerim ormanı tarıyor ve tam o anda düzlüğe fırlayan ilk yaratığı görüyorum. Kafamı çevirince peşinden gelen yarım düzine yaratığı daha fark ediyorum. Ve sonra kendimi kurtarmaktan başka hiçbir şey düşünemeden Cato'nun arkasından deli gibi koşmaya başlıyorum.